Şimdi ben bir duruma göre hiç ne dedin?
Hoş geldiniz komiserim. Komiserim hoş geldiniz dedim.
Bunları buraya babam mı koydu eşşoğlu eşek? Bu gördüğün yıldızlar gökten mi düştü koysun? Bu gördüğün kanat kuş kanadı mı lan?
Nedir?
Bu gördüğün çizikleri, bu gördüğün çizikleri ben kahvede pışpırık oynarken mi kazandım?
Sinirlenmeyin efendim. Ne diyeceğiz?
Birinci sınıf, kıdemli kolu çizikli başkomiser.
Affedersiniz, birinci sınıf kıdemli, kolu çizikli başkomiser bey.
Teşekkür ederim, merci beaucoup.
Fe... Anlamadım.
Fransızca da teşekkür demektir. Merci beaucoup.
Ha bokumu yiyen, bokumu yiyen.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Kimsin lan sen? Şüpheli misin lan?
Yok efendim.
Kaldır kolumu.
Kaldırayım efendim.
Ara kendini. Dolu musun, boş musun?
Boşum.
Serbestsin, gez.
<laughs> Bir an korkuttunuz komiserim.
Ne iş yapıyor?
Efendim ben damadım.
Bana itirif et, doğru düzgün söyle. Bu düğünden alakan var mı yok mu?
Damadım olmaz olur mu efendim?
Ha sen kızı sen alıyorsun.
Ha.
Bana davetiye gönderdiler bak.
Sami Bey gönderdi değil mi efendim?
Sami Bey eski arkadaşım.
Evet. Asker arkadaşıymışsınız. Bak.
Bak ben geliyorum diyor, bak oku bak şunu.
Tamam, bugünkü tarih işte yirmi sekiz yedi bin dokuz yüz kırk beş.
Bu okuduğum tarih para değil, öğren ayı. Ha.
Değil mi efendim?
Bazıları ona para diyorlar değil mi? Aman ha mahcup olursun.
Oğlum.
<laughs> Peki ne gibi bir bir hazırlık yapıldı bu düğün mevzunda?
Efendim özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim efendim. Çok ani olarak düğüne karar verdik başkomiserim. Böyle dört başı mamur bir hazırlık yapamadık efendim.
Ne gibi yani hamur işi mi yapıyorsunuz?
Hayır, hamur işi değil efendim. Yani böyle alüminit şeyler yapabildik.
Bu alüminyum diye bir şey konuştunuz. Bir yere paralı mı veriyorsunuz?
Nasıl?
Bir cassızlık falan mı var işin içinde?
Yok efendim.
Türkçe konuş, Türkçe.
Yani böyle hazır şeyler efendim. Soğuk et, söğüş değil.
Bana soğuk et dokunuyor, ben yiyemiyorum. Başka bir yemek, değişik bir yemek. Ulan düğün düğün bu oğlum.
Var efendim. Şey var efendim mesela çeşitli kanepeler var efendim. Kanepe yersiniz.
Ne yerik?
Kanepe.
Kanepe mi?
Yer misin?
Yemek için.
Evet.
Kanepe yiyor.
Evet. Siz mayonezli kanepe yemez misiniz?
Teşekkür ederim, ben sabahleyin zeytinyağlı bir gardırop yedim. Gel lan beni yorma, şuraya bir surat vur bakayım.
Değil efendim. Yanlış anladınız başkomiserim. Kanepe bu yani bir nevi sandviç.
Ne dedin?
Sandviç dedim.
Kıpırdamadan ağır ağır geç şuraya, kaldır kollarını lan.
Ne oldu efendim?
Bir daha hadi bakayım.
Sandviç.
Sandviç, Markoviç, Petroviç. Seni gidip komünist yürü lan karakola.
Değil efendim. Değil, yanlış anladınız efendim. Hani böyle ekmeği böyle yararlar da içine böyle sosis mosis koyarlar. Hani, hani diyorum ekmeğin içi.
Hı ananı yatma. Hı ananı yatma lan. Bende, bende sinir var, küfrederim bak.
Bir şey yapmadım ki elimden.
Hı hı.
Yapma lan. Ben etme lan. Ulan tutamam bırakırım lan. Ha, ha, ha.
Ne dediniz anlamadım.
Anlayan anladı. Oy ha.
Ne oldu anlamadım.
Bana dokunuldu mu ben öyle diyorum ya.
Ha, anladım da ben.
Yapma yedeğim yok lan.
Yani bir nevi sandviç demek istedim efendim, böyle hani sosis.
Bu yani bir Allah cezanı vermesin bu süs istediğin. Yani bu selam değil mi? Kalanı selam olur.
Ha, o olur efendim, incesi.
Baharatlı, sarımsaklı, onun da akrabası vardır. Usçuk.
Sucuk.
Usçuk, usçuk.
Sucuk, sucuk.
Böyle, usçuk, usçuk.
Bak bak sucuk, sucuk.
Usçuk lan!
Ha, o sucuk efendim, tamam.
Benim ağzıma çıkan laf kanundur.
Oldu.
Onun bir de uzak akrabası vardır. Bilir misin?
O ne?
Bastırma.
İşte o pastırma efendim.
Bastırma.
Usçuk tamam da bu pastırma olsun efendim.
Bastır.
Pastırma. Ba evet, bazıları kaba söyler pastırma der.
Benden güzel diyor ha.
Halbuki incecik. Pastırma.
Güzel. Yani biz burada bu duruma göre aç kalıyoruz ya.
Yok yok aç kalmazsınız efendim, sizi doyururuz muhakkak ki.
Ne doyuracağım ben ya? Ne var başka bir şey kalmadı.
Vallahi neler Fransız yemekleri var efendim.
Fransız yemeği.
Tabii Fransız açı tuttuk, Fransız yemeği yapıyoruz.
Hiç Fransız yemeği yemedin ya.
Aman efendim neler var neler.
Aman abi alıştıra alıştıra söyle.
Ağzınıza layık Fransa'nın bir numaralı yemeği efendim. Tarhana çorbazisyon.
Bu taraga çorbası yok dedin, bu Fransız yemeği mi?
Evet efendim.
Allah Allah ya. Ben hiç Fransa'ya gitmedim de bu yemek yabancı gibi gelmedi bana.
Ha öyle gelir. Arkada ne var? Arkada ne var?
Aman yavaş söyle.
Kıymalı makarnasyon.
Bu da mı Fransız yemeği?
Evet.
Kıymalı makarnasyon. Yemek arasında susuyon veriyor musunuz?
Tabii.
Adam yavaş yiyon, tokata yaklaşıyor siyon. O meşhur bir Fransız yemeği vardır, yapmadınız mı?
Hangisi efendim?
Siyon.
O ne efendim öyle?
Kuru fasulye lan.
Duymadım.
Onun zeytinyağlısına siyon derler.
Peki acılısına ne derler?
Ah yanıyorum siyon. Sonra güzel bir Fransız yemeği var, takır takır siyon.
O ne efendim?
Ağır makinalı nohut, nohut.
Hayır.
Arkadaş biz burada aç kaldık.
Yok kalmazsınız eminim, doyururuz size efendim.
Allah Allah, nereye koydum be?
Nedir o?
Yine ben arabayı bizim cuara paketinde unuttum arabayı.
Ha sigarayı unuttunuz.
E, nereye koydum acaba?
Sigara var efendim, buyurun, aramanıza gerek yok.
Demin yanımdaydı da ben yere koydum.
Rica ederim buyurun.
Zahmet etmeseydin.
Ne demek, misafir için zaten.
Sen şimdi bu Sami Bey'in kızını mı alıyor, yakar mısın?
Evet efendim.
Kızını mı alıyor?
Evet efendim.
Sami Bey çok muhterem bir adam. Kıymetini bil adamın, kıymetini bileceksin.
Evet.
Ya on ateşin var mı?
Buyurun.
Ee, çok molak kullanıyorsun ha.
Evet.
Kıymetini bil.
Bilirim efendim.
Geçenlerde küfür ettin mi? Ulan bir dalgınlık başladı bende. Bunu atacağıma onu atıyorum. Allah'ım buna da şükür. Geçen gün kendimi salladım attım yere.
Şimdi bu Sami Bey'in kızı büyük kızı mı? Bir kızı var zaten. Yak yak. Yak yak yavrum yak. Şimdi ben diyorum ki bu Sami Bey'in kızını ataşınızı müsaade eder misiniz yeğenim? Teşekkür ederim. Mersi bohumu. Aman. Aman yeter, nefes kalmadı. Biz, biz kaçın burasıyız oğlum?
Şaka yaptım efendim.
Sen kaç yaşındasın?
Ben kırk bir.
Yok büyüksün, aç ağzını bakayım. Sen kırk beş varsın yavrum.
Nereden anladınız efendim?
Biz memlekette eşeğin dişine bakar yaşını deriz. Oh, oh, oh. Otur kırk de, kırk de.
O ne demek efendim?
Kırk de otur. Memlekete deveyi öyle oturttururlar. Şimdi bak oğlum.
Efendim.
Sen baba biraz çek safama gel bakayım.
Efendim.
Gel gel gel. Şimdi sen yeni evleniyorsun ya.
Evet.
Dikkat et, yarın öbürsü gün zımparalık yapıp da yakayı ele verme.
<laughs> Zamparalık hikayesi.
Aman ha.
Aman efendim aman, zaten pişman oldum. Artık kolay kolay yapmam. Son metresimden ağzım fena halde yandı.
Son metresiniz çirkin bir kadın mıydı?
Bilakis güzel kadındı efendim, böyle üzüm gözlü, elma yanaklı, kiraz dudaklıydı.
Ben bu kızı tanıyorum gibi geldi bana.
Nerede?
Bu Manav Osman'ın kızı değil mi?
Değil efendim, değil. Bir saçları vardı harikulade beline kadar. Hele omuz başları komiserim. Omuz, omuz başlar böyle yuvarlacık, gamzeli gamzeli çukurları vardı efendim. İncecik bel, geniş omuzlar, böyle kalçalar muntazam, bacaklar sütun.
Bu tarif ettiğin karıyı kaça satıyorsun bakayım? Alan aya, muhabbet tellalı mısın lan? Bana ne diyorsun?
<laughs> Evet. Affedersin, ben size bir sual soracağım efendim.
Aman efendim estağfurullah buyurun.
Ben merak ederim hep. Siz bu meslekte çok para kazanıyor musunuz?
Ulan adam git güldürme adamı bir.
Niye?
Memursun lan, ne para kazanacaksın? Aydan aya maaş. Gırtlağa kadar borç içindeyim.
Yapmayın.
Ayın sonunu zor getiriyorum. Ey yavrum ey.
E kaç nüfussunuz ki?
Ben, karım, karımın anası hasta. Benim anam hasta. Bir dayımız var getirdi koyduk onu, o da hasta. Bir kayınbirader var bizde kalıyor. Bir de oğlum var, onu da okutuyorum.
Vay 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 vay. Vay yedi nüfus.
Vallahi ayın sonu zor. Borç ya, borç kalmaz.
Zor efendim, zor bu devirde.
Ben okumadım, oğlumu okutuyorum ama bak.
Öyle mi?
Vallahi de billahi de.
Siz cahil misiniz efendim?
Ben hiç okumadım.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Ben siyah cahilim oğlum, sen bilmezsin.
Peki nasıl başkomiser oldunuz?
Şimdi sene bin dokuz yüz kırk beş mi?
Ha.
Bundan yirmi sene evvel kadro yetersizdi, daha yetersizdi. O zaman takviye alınıyordu emniyet kadrosuna, cenderme askerliğinden açık gözler filan. Biz o arada işte geldik.
Ha.
Ben zaten bu sene emekli oluyorum, ayrılıyorum.
Anladım. Öyle mi efendim?
Fakat ben çok mesutum, yokluk içindeyim belki ama oğlumu okutuyorum ya.
Nerede okuyor efendim?
Polis kolejine verdim.
Baba mesleği öyle mi?
Ve mezun olur olmaz da komiser oluyor ya.
Evet, onlar öyle oluyorlar değil mi efendim?
Bakalım hayırlısıyla bu sene mezun oluyor.
Ne oluyor efendim?